Merhaba değerli müşteri ve takipçiler. ISON şirketiyle lider video gözetim markasıyla bir aradayız. Ee, bu videoda en popüler güvenlik kamerası olan ISON I P S R modelinin güncellemesini ayrıntılı bir şekilde inceleyeceğiz. Bu kamera I P segmentinde öne çıkanlardan biridir. Son yedi yıl içinde bu kamera hakkında birçok çeşitli inceleme gerçekleştirildi. ISON şirketi tarafından üretilen bu kamera piyasada uzun süredir bulunuyor. Bu orta yol olduğu için en popüler kamera. Daha pahalı kameralar var, sekiz M P zoomlu kameralar, daha ucuz iki, üç, dört kameralar var, çekim kalitesi açısından zayıf. Kalite ve bütçe açısından bu altın orta yol var. Burada en iyi orijinal Sony matrisi ve en iyi A M X sınıfı işlemci bulunmaktadır. Burada modern video gözetiminde gereken tüm fonksiyonlar ve teknolojiler bulunmaktadır. Bu nedenle bu kamera en popüler statüsüne sahiptir. Bir nevi halkın seçimi. Kamera üç yılda bir güncellenir. iki bin yirmi üçten başka bir inceleme yok. Ee, ilk olarak işte gözetim kamerasında neler değiştiğini anlatmak istiyorum. Burada birkaç önemli değişiklik var. ISON Alpha video gözetim sistemleri hakkında bilgi vereceğiz. Bu kameralar için gerekli her şeyi içeren sistemlerdir. Çalışmalar için gereken her şey kablo, sabit disk, konektörler ve diğerleriyle gelen video kaydedici. Bu format çok kullanışlı. Kutudan çıkarıp prize takınca her şey çalışıyor. Sistemlerin detaylı incelemeleri yapıldı, bağlantı, yapılandırma ve telefon uygulamasının kurulumu da gösterildi. Tekrar yapmayacağız. Bu videoda sadece bu güvenlik kamerasının güncellemelerini konuşmak istiyorum. Tamam, temel sete dahil olanla başlayalım. Kutunun yanı sıra burada tabii ki tüm talimatların tam seti var. Burada düzenlemek ve sabitlemek için geleneksel altıgen bir anahtar bulunur ve koruyucu kapaklar. Kamera kendisi beş megapiksel, ayrıca bu kameranın dört megapiksel versiyonu da mevcuttur. Sık sık çekim kalitesi açısından beş ve dört megapiksel arasındaki fark ne kadar belirgin? Cevap burada çok basit. dört ve beş megapiksel arasında yüzde yirmi fark var. Yani bir megapiksel ekranda bir milyon noktadır. beş megapiksel kamerada bir milyon nokta daha fazla ve bu fark yüzde yirmi daha büyüktür. Kamera sokak kamerası evrensel olarak adlandırılabilir ve iç dış mekanlara yerleştirilebilir. Dışarıda altmış derece ile yüz elli beş derece arasında çalışır. Kamera bu matrisle birlikte yüz yirmi derecelik bir görüş açısı sunan iki buçuk sekiz milimetre sabit geniş açılı bir objektife sahiptir. Ee, Sony matrisi burada olduğunu zaten söyledim, orijinal. Bu bir sahte değil. Dikkat edin, şu anda satılan Sony markalı kameraların yüzde doksanı AliExpress sahte, kopya, replika ürünlerdir.
A A S ekipmanı yok. Sadece orijinal Sony Japon matrisleri kullanılıyor. Ayrıca I M X işlemci var. Size zaten anlattığım gibi. Burada Starlight Pro teknolojisi kullanılıyor. Bu teknoloji gece görüş koşullarında çekim kalitesini önemli ölçüde iyileştirir. Burada gece çekimlerinde D N R teknolojisi kullanılıyor. Yani gürültü miktarını azaltıyor. Burada V D R teknolojisi kullanılıyor. Bu güvenlik kamerası satın almadan önce düşünülmesi gereken bir teknolojidir ama boşa harcanan para. V D R teknolojisi kötü veya yanlış aydınlatmada çekim kalitesini iyileştirir ve eğer bu teknoloji olmadan bir güvenlik kamerası yerleştirirseniz, onu nereye koyarsanız koyun, kameranın objektifine ya güneş ışığı düşecek ya da tam tersi gölge düşecektir. Ve bu anda tüm kareler siyah olacak, numaralar eğlenceli olmayacak ve insanı tanıyamayacaksınız. W D R teknolojisi bu sorunu çözer. ISON I P fifty S R Video Surveillance Cameras Updated, What Changed? Burada üç en önemli nokta güncellendi. A, ilk olarak işlemci, yeni bir işlemci kategorisi ortaya çıktı. Yeni bir sınıf. Kamera daha iyi göstermeye başladı. Çünkü aynı paraya karşılık güncellenmiş K L E D aydınlatma ve yeni diyotlar kullanılıyor. Onlar da zaten gemide duruyorlar. Aynı bütçeyle aynı şekilde kamera geceleyin daha iyi görüntülemeye başladı ve burada dahili bir mikrofon ortaya çıktı. Önceki modelde dahili mikrofon yoktu fakat harici mikrofon bağlama imkanı vardı. Gemide zaten gidiyor. Kameralarla ilgili sorularınız varsa lütfen yöneticilere sorun. Ayrıca bunları bu videoya yorum olarak da yazabilirsiniz. Yeni videoları kaçırmamak için